Evet değerli izleyiciler, şimdi burada bir ince bir şey var, onu anlatacağım. Kılıçdaroğlu'nun ince bir planı var burada, bir operasyon yaptı yani burada. Ama önce bir iki notum var. Bir, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ bu gezi, yürüyüşten sonra bir açıklama yaptı ve dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu dedi gelmiş, keşke randevu alıp da gelseydi ben görüşürdüm. Ayrıca randevu almasına da gerek yok, gene görüşürdüm. Çünkü bizim kapımız hep açık dedi muhalefete. Nasıl dediyse böyle bir şey bugüne kadar Kılıçdaroğlu nereye gitse biliyorsunuz polis zincirleriyle karşı karşıya kalıyor. Ee, ama ben randevu verirdim dedi. Fakat Süleyman Soylu açıklama yaptı. O çok enteresan. Hani onu neden ilgilendiriyor? Ee, işte bu adalet çağrısı falan yapınca Twitter'dan paylaşıyor. Şimdi bakın dikkatli şey yapın. Bu kalemin Kılıçdaroğlu diyor. Şimdi devam ediyorum. Orada bir kelime var. Herhalde siz de aha aha diyeceksiniz. Türk polisine her fırsatta hakaret et, ettir. Türk polisine devletin tüm güvenlik güçlerine uyuşturucu iftirası at, attır. Şehir katilleriyle FETÖ ve H D P K K ile aynı safta dur. Ardından yiğit polis göreve de. Merak etme Kılıçdaroğlu, Türk polisi katilleri de, devlet millet düşmanlarını da, teröristleri de, el ele tutuşanları da, iki yüzleri de iyi bilir. Şimdi diyorum ya, şimdi her dakika bakın bu kalemun Kılıçdaroğlu diye hakaretle başlayıp sonra Kılıçdaroğlu hakaret ediyordu. Ya akıl alır bir şey değil bu. Yani ben Süleyman Soylu'yu artık anlayamıyorum. Bir kere her şeyi atlıyor, bir hesabı var. Ya Tayyip Erdoğan bir şekilde defterden silmeye çalışıyor. O da diyor ki bak beni atarsan başını belaya sokarım. Yani böyle bir durum var sanki. Çünkü gerek yok bu kadar. Bu kadar hakarete gerek yok. Bir de bu adamın bu kadar rahat bırakılması hiçbir surette hiç kimsenin ya arkadaş yani artık ayıp oluyor. Yani bu ne devlet adamlığına sığar, ne partililiğe sığar, ne bakan olmaya sığar, ne de hani doğru dürüst bir adam olmaya sığar. Yani bu kadar hakaret edilir mi? Ama ediyor işte adam. E, tuhaf bir şey. Şimdi e, gelelim kulis bilgisine. Şimdi ben sabahleyin bu e, Kılıçdaroğlu'nun çağrısını görünce e, aklıma iki nokta geldi. Bir, e, bu türban konusunda bir dayatma yapıyorlar ya şimdi, hadi sıkıysa gel e, anayasaya koyalım, referanduma gidelim falan. Tabii burada bir e, sıkıntılı bir durum var. Hani e, bir dakika arkadaş bunu anayasaya koyamazsın desen sorun. Çünkü hemen diyecekler işte görüyorsunuz kardeşim bunlar sahtekar. Bunların e, öyle başörtüsü ne serbestlik falan filan dertleri değil. Öyle yasa masa yapmayacaklar. Tam tersi iktidara gelince bunların hepsini kaldıracaklar. O yetmeyecek. Camileri kapatacaklar. Ezanı susturacaklar. İşte Kur'an okutmayacaklar falan gibi de bir propaganda yapma seçime doğru. Aklınıza gelebilecek en kötü propagandaları yapabilirler. Çünkü hani bu seçim e, muhalefetten ziyade bence A K P'nin, daha doğrusu Tayyip Erdoğan ve etrafının kader seçimi. O açıdan çok önemli. Şimdi dedim herhalde bununla ilgili bir bakacaklar, bir strateji belirleyelim. Ne yapalım yani? Çünkü bakın öyle zor bir durum ki bu.
Hani referanduma gidilse ya hayır demek istesen ve mantığın olarak da desen ki yani arkadaş bu şey anayasaya koyamazsın. Anayasaya koyarsan bunun arkasını alamayız. Bir de zaten bu kanunla belirlenir. Anayasada bütün hak ve özgürlükler zaten korunuyor gibi bir propaganda bile yapmaya kalksan o işte din düşmanı falan diyecek. Ya düşünün, altı yaşında çocuğun evlendirilmesini eleştirmeye bile İslam dinine hakaret diye anlatıyorlar. Ya böyle bir zihniyetle bu anlamda başa çıkılır mı? Hayır, çıkılamaz. E toplumun da çok büyük bir kesimi maalesef bu konuda bilgisiz, bu konuda bilgisiz. Hani herkes dindar da dini bilerek uygulayan kaç kişi var? Herkes inancı gereği bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bağnazlık giderek yaygınlaşıyor. E bu topluma bu propaganda tutuyor. E onun dışındaki gerçekten aklı başında medeni insanlarınsa işte söyledikleri hemen din düşmanlığı falan oluyor. Ya dedim bunu konuşacaklar. Bir ikinci şey de bu bütçe görüşmelerinde devlet memurlarının gelip seçilmiş insanlara ha babam parmak böyle sizi gidiler, hainler, şerefsizler, alçaklar, namussuzlar, soysuzlar falan denmesine tepki olarak arkadaşlar biz bütçe görüşmelerinden çekiliyoruz. Son konuşmayı yaparız. Hatta <coughs> ona topluca girip çıkarız sonra falan diyecekler dedi. Fakat öyle değil. Tam ters, yani hiç aklımıza gelmeyen bir şey çıktı. Meğer Kılıçdaroğlu e, bütün milletvekillerini toplayıp Adalet yürü şey Adalet Bakanlığı'na yürüyüş yapacak. Şimdi diyeceksiniz ki ne var burada, kulis bilgisi ne? Ha, şimdi söyleyeyim. Bakın e, sızan bilgiler böyle partililerin konuşmalarından Kemal Kılıçdaroğlu A K P iktidarının kendilerini dinlediğinden, izlediğinden şiddetle şüpheleniyor. Özellikle ortam dinlemesinin kesinlikle yapıldığına inanıyor. Şimdi dün akşam konuşmuş iki kurmayıyla ve demişler ki yani bunu biz e, hiç partilere de söylemeyelim. Direkt buraya çağıralım herkesi. Herkes o işin önemine binaen tabii yani genel başkan diyor ki sabah dokuzda herkes burada olsun. Önemli bir şey yapacağız. Tabii herkes gelecek o zaman. Kimseye söylemeyelim çünkü biri birine öbürüne ortam dinlemelerinden bu yakalanır ve önceden işte tedbir alırlar ya da işte aleyhine kampanya yürütürler falan diye. Yani o dinleme olayına Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gizli bir operasyon bu. Ee, yani aldığım kulis bilgileri bunlar. Ee, partililer konuşuyorlar. Yani olay gerçekleştikten sonra zaten yani herkes farkına varmış yani Kılıçdaroğlu böyle bir tedbir alıyor. Ama bakın düşünebiliyor musunuz? Türkiye'nin geldiği durumu, bu iktidarın Türkiye'de siyaseti getirdiği durumu. Dinleniyor ya da dinlenmiyor. Bakın ben şu anda dinliyorlar. Evet, ortam dinlemesi, telefonlar dinleniyor, mesajlar takip ediliyor falan diyebilir miyim? Diyemem. Ama kanaatimi sorarsanız evet.
Çünkü bu iktidar bunu yapıyor. Ve bunu fütursuzca yapıyor. Hiçbir şeye tabi olmadan. Ne mahkeme kararı takıyorlar ne bir şey. Neden? Çünkü hesap sorma mekanizmaları çalışmıyor. Meclis soruşturması yapamıyorsunuz. Soru önergelerine cevap bile vermiyorlar. Kitlesel, toplumsal bir e, tepki de olsa anında kafa göz yararak, insanları yerlerde sürükleyerek, döverek, öldürerek hatta e, karşı çıkıyorlar ve engelliyorlar. E, bu durumda hani bazı şeyleri e, söylemekte zorlaşıyor. Dinleniyor mu? Evet, kanaatim o. Ama kanıtı yok. Şimdi bir büyük siyasi partinin, ki Türkiye'deki en büyük ikinci parti, ana muhalefet partisi, dinleniyor olma şüphesi içinde olması bile çok vahimdir. Burada devletin devlet olmaktan çıktığını gösterir bu. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir manzara yaşayamazsınız. Böyle bir skandal patladığı an bütün sorumluları anında ortaya çıkarılır, cezalandırılır ve olay biter ve ilgililer, devleti o sırada yönetenler de böyle bir dinleme olayı varsa özür dilerler, öz eleştirilerini yaparlar ve bir daha bunun tekrarlanmayacağını söyler. Bizde tam tersi. Süleyman Soylu'ya sorarsan tabii kardeşim bunların hepsi terörist, dinlemeyeceğiz de ne yapacağız diyebilir mi? Der.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.